Mutluluk Yolu. Bir zamanlar güneşli ormanda Prenses Lila adında genç, neşeli bir prenses yaşardı. Lila her zaman güler yüzlü ve insanlara yardım etmeye hazırdı. Sarı saçları ve mor elbisesiyle ormanın en parlak yıldızıydı. Bir gün ormanın ortasında devasa bir çiçek açmış ağacın altında en yakın arkadaşları küçük kedi Mavi ve bıcırık tavşan Zıp ile birlikte duruyordu. Güneş ışıkları ağaçlardan süzülecek şekilde ormanı aydınlatıyordu. Arka planda dostluk fil Efe büyük hortumuyla su taşıyor, neşeli kuş Ceviz ise gökyüzünde şarkı söylüyordu. Orman o kadar canlı ve renkliydi ki herkes birbirine mutlu bakıyordu. Prenses Lila arkadaşlarıyla birlikte ormanda bir şey yapmaya karar verdi. Dostluk bahçesi kurmak. Herkesin katkıda bulunacağı bu bahçe dostluğu simgeleyecekti. Bilge kaplumbağa Tertulya onlara çiçekleri nasıl dikeceklerini öğretiyor. Bıcırık tavşan Zıp hızla toprak kazıyor. Küçük kedi Mavi toprağı karıştırıyordu. Dostluk fil Efe ise hortumuyla bol bol su taşıyor. Her şey düzenli şekilde yapılıyordu. Bu bahçe dostluğun en güzel şekli olacaktı. Ancak bir gece büyük bir fırtına ormanın üzerine esmeye başladı. Rüzgarlar güçlüydü ve ağaçlar sallanıyordu. Prenses Lila ve arkadaşları fırtınadan korunmak için birlikte güvenli bir yer aradı. Neşeli kuş Ceviz gökyüzünde uçmaya çalıştı. Ama fırtına ona zor anlar yaşatıyordu. Dostluk fil Efe ve bilge kaplumbağa Tertulya ise onları korumak için yan yana duruyor, hep birlikte güç birliği yapıyorlardı. Gece boyunca fırtına devam etti. Ama sabah olunca güneşli orman bir başka güzellikle uyanacaktı. Fırtınanın ardından dostluk bahçesi yeniden doğuyordu. Prenses Lila ve arkadaşları bahçede büyük bir ağaç dikerken etrafta rengarenk çiçekler ve bitkiler canlanmaya başlamıştı. Zıp tavşan çiçeklerin etrafında zıp zıp koşuyor. Küçük kedi